Günaydın, günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Aynı klasik işler. Kalktık. Yemek, bulaşık, çamaşır derken bu vakit oldu arkadaşlar. Birazdan arkadaşlar bugün saat ikide canlı yayın yapacağım. İnşallah orada görüşeceğiz. Tabii bunu siz ertesi gün izleyeceksiniz. Allah izin verirse canlı yapmaya çalışacağım. Allah'tan bir mani gelmezse. İyisiniz değil mi arkadaşlarım? Ee, çok çok teşekkür ederim attığınız yorumlara, yaptığınız yorumlara, desteklerinize. Allah bin kat razı olsun arkadaşlar hepinizden. Ee, bugün havamız günlük güneşlik. Aynı dünkü gibi arkadaşlar. Bugün daha ılık ama soğuk bayağı gitti. Allah'ın izniyle inşallah yağmurlarımız da gelir. Ee, Şubat'ımız bitiyor arkadaşlar. Mart'ımıza giriyoruz. Bu arada Mart'ın yirmi üçünde benim doğum günüm. Allah'ım herkese uzun uzun ömürler versin. Bu arada yine tekrar e, okulumuzun zili çalıyor arkadaşlar. Malum yani ilkokullar başladı. Liseler daha başlamadı ama başlayacak diyorlar. Bakalım, okulumuzun zili çalıyor, çalıyor. Aynı fon, fon müziği gibi geliyor bizlere. Size de bana da. Ee, bugün arkadaşlar et sote yapacağım. Ee, birazcık da bulgur pilav yapacağım. Birazcık da dünkü yemeğimden var. Bugünkü menüm bu olacak. Allah'ın izniyle inşallah. Onu da yapacağım arkadaşlar. Et soteyi bilmiyorum gösterir miyim? Herhalde göstermem. Ee, belki de yapabilirim yani, bakalım. Ee, bakalım nerede buluşuruz. Ya bugün yemeğim et sote, bulgur pilav yapacağım. Dünkü yemeğimden de var. Her zamanki gibi arkadaşlarım, Allah herkesin evine bolluk bereket versin. Afiyet versin inşallah. Ee, bugün de günümüz böyle başladı arkadaşlar. Bakalım gün bize neler gösterecek. Cenab-ı Allah bize neler yaşatacak. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Allah herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. İlerleyen dakikalar inşallah nerede görüşürüz bilemiyorum ama herhalde yemek yaparken, yani et sote yaparken görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar son an karar değişikliği oldu. Işığımı yakıp geliyorum. Ee, küçük oğlum arkadaşlar e, İmam bayıldı istedi, yani karnıyarık istedi. Karnıyarık yapacağım. Şöyle bir kilo kadar patlıcanım var arkadaşlar. Şuraya koydum. Yağım ısınıyor arkadaşlar. Ee, et sotemde etim de kavruluyor. Etimin içerisine kavrulduktan sonra şöyle soğan sarımsak karışımım var arkadaşlar. Onu koyacağım. Ee, kendimin yetiştirmiş olduğum azıcık bir maydanoz buldum geldim arkadaşlar. Maydanoz doğru, doğradım. Onu atacağım. Hepsini beraber etin etiyle beraber soteleyeceğim arkadaşlar. Etim sotelendikten sonra içine soğanlı maydanoz karışımı atacağım. Azıcık da salça atacağım. Ondan sonra baharatlarını kırmızı biber, karabiber, kimyon. Ondan sonra benim yapmış olduğum organik e, şey e, nanemden koyacağım arkadaşlar. Bu arada yağ içine tuz atacağım sıçramaması için.
Sıçramaması için arkadaşlar yağın içerisine kızarttım. Şöyle. Şimdi patlıcanlarımı şöyle teker teker kızartacağım arkadaşlar şu şekilde. Çok az yağ koydum arkadaşlar. E, fırının e, oğlum biliyorsunuz benim yüz birde çalışıyor. Orada yemek yapıyorlar arkadaşlar. O götürdü fırınımı. Şeyde yapacağım, ocakta yapacağım bunu. Ocakta tepside yapacağım yani fırınım e, oğlum götürmüştü dün. Davul fırın kullanıyorum biliyorsunuz. Onlar da yemek yapacağız dediler. Bazen oraya gidiyor arkadaşlar. yüz birde fırınım yani oğlumun yanında. O yüzden şeyde yapacağım yani tepside yapacağım. Ocakta yapacağım yani. Aygazın üstünde yapacağım. Şöyle arkadaşlar işte karnıyarığa çevirdim. Oğlum, küçük oğlum çok seviyor bunu. Anne onu yapma bunu yap dedi. Malum biz çocukların emrinde işte yapıyoruz arkadaşlar. Çocuklarımız ne seviyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. E, ilerleyen dakikalarda arkadaşlar biz e, yapılırken son aşama aşama göstereceğim zaten. Patlıcanım kızaracak, et, e, etim de kavrulsun. İçerisine soğanımı, sarımsağımı, maydanoz karışımı da koyayım. Baharatlarımı da koyayım arkadaşlar. Kızartayım. E, son haline ocağa koymadan son halini sizlere de göstereceğim inşallah. Arkadaşlarım şuraya e, patlıcanımı kızarttım şu şekilde. Şimdi karınlarını yaracağım. E, şu e, karışımımı bunun içerisine koyacağım. Arkadaşlar sarımsağı unutmuşum. E, doğradım zannediyorum soğanın içine. Soğanın içine doğramamışım. Sonra koydum. Unutmuşum yani. E, burada arkadaşlar et var. Yani etten yapacağım. Kıymadan yapmadım. Etten yaptım. Kuşbaşılık etten. İçerisine soğan, sarımsak, maydanoz, nane, e, ondan sonra baharatlar, kırmızı biber, acı, kırmızı toz biber, e, pul biber, baharatlar yani karabiber, kimyon hepsinden ekledim arkadaşlar. Organik kendi nanemden de ekledim arkadaşlar. Buraya da patlıcanlarımı kızarttım. Ortalarını yaracağım. Bundan içerisine dolduracağım. Bir de üzerine domates, e, domates ve biberimi de hazırladım. Üzerine de onları koyacağım. Son halini yine gösteririm arkadaşlar bu şekilde. <clears throat> Şey kıymalı yapmadım arkadaşlar. Kıymam yoktu. Kuşbaşılık etim vardı. Kuşbaşılık etten yaptım. Böyle de güzel oluyor. Denemediğinde, denemediği, denemediyseniz denemenizi isterim. Yani dilim sürçtü. Yani bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Son halinde sizlere gösteririm. İlk önce bir hazırlayayım, içerisini doldurayım. Sonra orada göstereceğim. Arkadaşlar bu şekilde yaptım. Ee, içerisine domates sosu, e, Şey yazdan yapmış olduğum domates sosla salçalı su yaptım arkadaşlar. Birazcık da öyle pişirdim suyu. Suyla salçalı suyu, domates sosunu şöyle üzerine gezdirdim. Azıcık da yağ akıttım arkadaşlar, zeytinyağı. Bu şekilde şimdi ocağa götüreceğim. Ocakta yapacağım. Söylemiştim zaten, fırınımı oğlum götürdü. Ben böyle yapıyordum zaten fırın almadan önce arkadaşlar, daha önce. E, mutlaka yapanlarınız vardır tabi. E, bir de böyle deneyelim bakalım nasıl olacak. Yapacak olanların ellerine sağlık. Bizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Son halini mutlaka göstermeye çalışacağım inşallah. Arkadaşlar yemeklerimi koydum. Gördünüz zaten. İmam bayıldımı yaptım. Karnıyarımı. Bulgur pilavımı da koydum arkadaşlar. Birazcık mola yapayım dedim. Bol köpüklü yine kahveyle geldim sizlere. Buyurun gelin hep beraber içelim arkadaşlar. Şimdi kahvemi içeceğim. Ondan sonra ezan okunur arkadaşlar. Namazımı kılarım. Allah izin verirse. Evimi süpüreceğim. Toz, tozumu dün almıştım. Her tarafı silip süpürmüştüm zaten dün malum. Biliyorsunuz yani evvelsi gün tarladaydık. Dün her yeri kaldırdım, sildim, süpürdüm. Bugün oturma odasıyla mutfağı bir küçük süpürgemle süpüreceğim arkadaşlar. Bugünkü işim bu olacak. Dün, dün her şeyimi yapmıştım. Büyük süpürgemi çıkardım dün. Dün her tarafı sildim, süpürdüm. Bugün de sadece oturma odasıyla mutfağımı, bir de koridoru e, süpürürüm. İşte arkadaşlar böyle namazımı kılıp ondan sonra işlerimi yapacağım. Aşağıdaki komşum çağırdı. Gel kahve içelim, çay içelim Safiye abla diye. Hem açabilirsek orada canlı açacağız arkadaşlar. Görüşürüz inşallah. Bakalım nerede görüşürüz. Bana afiyet olsun. Buyurun gelin hep beraber olsun. Arkadaşlar yemeğim şu şekilde oldu. Şöyle. İmam bayıldım. Karnı yarım yani. Şurada da arkadaşlar bulgur pilavım var. Şu şekilde havayı da göstereyim bugün yine sizlere. Şöyle. Arkadaşlar günlük güneşlik yine. Dünkünden daha iyi ama. Dün birazcık acıydı yani soğuktu. Şimdi birazcık iyi arkadaşlar. Dünkü gibi değil. Yumuşadı yani hava. Yağmur havasına benziyor. İnşallah yağmurlarımız da yağar arkadaşlar. Bu şekilde bugünkü görüntümüz bu. Sizler unutmadan çekeyim dedim. Şimdi namazımı kılacağım. Allah izin verirse. Bakalım yürüyüş mü yaparım, ne yaparım. Bakalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle denizi. Deniz bir harika bugün yine. Şöyle ferah. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Şöyle iyice uca doğru gelin de. İyice görün arkadaşlar şöyle. Denizi çok seviyorsunuz. Güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ben bu arada Alanya'da oturuyorum. Herkes soruyor bana nerede oturuyorsun diye. Ben Antalya Alanya'da oturuyorum arkadaşlar. Aslen Antalyalıyım. Yani beni tanıma video zaten gelecek arkadaşlar. En kısa zamanda onu da çekmek istiyorum artık. Herkes çok soruyor çünkü. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle denizimizi, havamızı.
Şöyle harika deniz. Yazın arkadaşlar sizlerle beraber sahillere gideriz. E, buralarda e, gemiler oluyor, yatlar oluyor, otellerin eğlenceler oluyor arkadaşlar gemilerde. Onları da çekeceğim inşallah sizlere yazın. Yazın daha güzel görünümler alacağım yani sizler için. Çok teşekkür ederim güzel güzel yorumlarınız için. İnşallah yazın da yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar akşam oldu, netlemedi. Akşam oldu. Şimdi seradan çıktım arkadaşlar. Şöyle netlemedi. Şöyle akşam görünüşünü de alayım dedim. Heh, netledi arkadaşlar. Şöyle. Şöyle sizlere göstereyim akşam görünümü bu. Arkadaşlar gün battı. Akşam oldu artık. Şimdi seradan çıktım. Seraya ne ektim arkadaşlar? Yarın e, göstereceğim sizlere. Acaba serada ne var? Yarın göstereceğim. Allah izin verirse inşallah. Seramı yarın göstereceğim. Bugün yemek şeyi göreceksiniz zaten. Yarın da seramı göstereceğim sizlere. Şöyle. Serama neler ektim acaba? Şöyle arkadaşlar. Akşam oldu. Şimdi seradan çıktım. Çamaşırlarım vardı makinede, onları serdim. Şimdi akşam olacak arkadaşlar, ezan okunur. Namaz kılarız. Ondan sonra yemek faslı. Şöyle göstereyim sizlere. Hayırlı akşamlarımız olsun inşallah. Ömrümüzden bir gün daha gitti. Allah'ım sağlık, sıhhat, huzur versin arkadaşlar herkese. Şöyle. Arkadaşlar iyi geceler, iyi geceler. Bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok çok seviyorum. Yorum yapıp abone olmayı lütfen arkadaşlar unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek ümidiyle hoşça kalın.